Arkadaşlar, Almanya'da araba fiyatları, Almanya'da şu kadar euroya taksitle araba fiyatları, Almanya'da zarf, Almanya'da zurt. Arkadaşlar bırakın bunları. Adam avel gibi size gösteriyor. Siz de iç geçiriyorsunuz. Tü- ülkenizle kıyaslıyorsunuz ya da buradaki adamın size gösterdiği şeylerle yetiniyorsunuz. Gerek var mı abi? Gerek yok. Neden yok? Çünkü alabiliyor musun abi? Alamıyorsun. Arkadaşlar dışarıdan görüldüğü gibi e, kolay işlemiyor Almanya'da. Bunu bizzat şirketi olup iş yapan kardeşiniz olarak söylüyorum. Yüksek cirolarda iş yapan kardeşiniz olarak söylüyorum. Yani Almanya'daki sistem birazcık farklı. Öyle üç yüz euroya Mercedes, beş yüz euroya Mercedes deyip sizi böyle bir algı bir şey yapıyorlar. Tamam, yok mu? Var. Alabiliyor musun? Alamıyorsun. Hemen alamıyorsun. iki sene beklemen gerekiyor iş kurduktan sonra. Senin ananın nikahına kadar araştırıyorlar o.